Abraham Twerski adında meşhur bir psikiyatrist var. Bu psikiyatrist istakozların hayatından yola çıkarak bize güzel bir farkındalık kapısı aralıyor. İstakozlar yumuşak canlılar ve sert kabukları var. İstakoz büyüdükçe o sert kabuğuna sığamamaya başlıyor. Ve gidip kendisine bir kaya dibi buluyor. O kendisini sıkan, kendisini strese sokan kabuktan kurtulup kendisine yeni bir kabuk yapıyor. Ve daha sonra istakoz büyüdükçe bu yeni kabuğa da sığamıyor. Yine kendisine bir güvenli bir kaya dibi buluyor. Yine o kabuktan kurtuluyor ve büyümeye devam ediyor. Tam burada Abraham bize diyor ki istakozun eğer bir doktor olsaydı doktor ona sen strese girmişsin, al şu antidepresanı diyecek ve istakoz asla büyüyemeyecekti diyor. Tabii ki kendisi de bir psikiyatrist olan Abraham bize şunu söylemiyor. Doktora gitmeyin, ilaç almayın, söylediği şey bu değil. Söylediği şey tam da şu. Hayatımızdaki stresler, sıkıntılar aslında bizim büyümemiz ve gelişmemiz için. Biz de hayatımızdaki stresleri ve sıkıntıları o gözle bakarsak, örneğin hiç ummadığınız anda işinizi kaybettiniz, farklı bir ortamda yaşamaya, farklı bir şehirde yaşamaya başladınız, kötü giden bir ilişkiniz vardı, onu bitirmek zorunda kaldınız. Bunların gibi bir sürü şeyler bizi strese ve sıkıntıya sokan, bizi sıkan olaylar. Ama bunların üstesinden gelmeyi başardığımızda bize yepyeni kapılar aralanabiliyor. Biz büyümüş ve gelişmiş oluyoruz bunların üstesinden geldiğimizde. Ve baktığımızda da bir sürü insanın bir sürü çok daha ağır bir takım şeyleri kaldırabildiğini, onların altından kalkabildiğini, çok daha büyük sıkıntılardan kurtulabildiğini, başarabildiğini görüyoruz. O halde onlar başarabilmişse, bir insan bir şeyi başarabilmişse biz de başarabiliriz. Bir istakoz kabuğunu kırmayı, kabuğunu değiştirmeyi başarabilmişse biz de başarabiliriz. Biz insan olarak çok daha güzellerini başarabiliriz. Sen de başarabilirsin. Sen de o stresin ve sıkıntının seni büyütmek ve geliştirmek için olduğunu fark ettiğinde o sıkıntı ve stres sana belki eskisi kadar çok daha zor ve aşılması imkansız gibi görünmeyecek. Böyle güzel bir hikaye sizinle paylaşmak istedim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Parlayla kalın, ışığınız hep parlasın. Hoşça kalın.